Kim o?
Benim.
Bir dakika.
Merhaba.
Merhaba. Ne güzel çiçekler.
Senin için.
Teşekkür ederim. Girsene.
Yo, girmeyeyim. Sadece bazı şeyler söylemek istiyorum. Aramızda bir sürü yorucu şey oldu Esma. Yanlış anlamalar ya da gerçekten yanlışlıklar. Geçen yıl bugün sana evlenme teklif etmiştim. O günü unutamıyorum. Ne bugün ne de ömrümün sonuna kadar. Seninle yaşadığımız hiçbir şeyden pişmanlık duymadım. Ben sadece bunları söylemek istemiştim. Hepsi bu.
Selim. Yanımda kal. Ne olur içeri gel. Günaydın.
Günaydın.
Sağ ol Selim. Kahve içer misin?
İçerim.
Az sütlü değil mi? Hani fincanın içine bulut düşmüş gibi.
Evet.
<laughs> Telefonun çalıyor. Ben gidip yüzümü yıkayayım.
Telefonu...
Selim, sormadım ama istersen yiyecek bir şey hazırlayabilirim.
Yok, gerek yok.
O zaman çıkalım mı? Dershaneye geç kalacağım.
Tamam, çıkalım.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Hastane yemeği. Ben hiç sevmem ki hastane yemeğini. Hem bu akşam niye burada kalıyorum zaten?
Demir, defalarca aynı şeyi söyletme bana. Doktor testler için yarını beklememiz gerek dedi ya. Ayrıca çok da kötü görünmüyor.
Sen yemeyeceksin tabii.
Kaza yapan pilotlara ziyafet vermiyorlar.
Bizim takım başka. Diskalifiye olduk ama tebrik bile aldık. Burnumuz kanamadığı için. Bak çiçek.
Hı? Yarın şık bir kutlama yapalım sana.
Sence bir kahramanı bekletmek doğru mu?
Bebekten betersin Demir.
Ne vardı canım şimdi şöyle iki tabak profiterol olsaydı, iki kardeş kaşıklasaydık onu. Yarın gene yapsan kutlamanı.
Canım tatlı istiyor desene.
Ben öyle bir şey demedim. Sen söyledin.
<laughs> Tamam tamam. Sen kaşıkla yemeğini, ben gidip tatlı alayım.
Abi profiterol yoksa yemem.
Hı. Emredersiniz kahraman pilot.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Demir Arhan'ın oda numarasını öğrenebilir miyim?
Evet, iki yüz on yedi ortopedi servisinde.
Peki, iki yüz on yedi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Müsait misin?
Gel gel hastanenin en güzel ziyaretçisi gel.
Of, korkuttun bizi. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ufak bir ezilme o kadar.
E madem öyle niye hala buradasın?
Ya ben de onu anlamıyorum. O rutin tetkikler var ya, onların kurbanıyım ben ama yarın çıkıyorum.
Demir. Ya biliyorum bu kaza senin hatan değildi ama... Yüreğimizi ağzımıza getirdin. Madem kendini düşünmüyorsun.
Sen artık iyice yaşlandın ha.
Aman ne komik. Bari anneni babanı düşünseydin.
Düşünüyorum, hiç aklımdan çıkmıyorlar ki.
Demir, küçücük bir kızın var senin.
Biliyorum, Ada Ada. Sen tanıştın mı onunla?
Ya...
Demir, var ya şimdi şeytan diyor ki dön sırtını git.
Sakın gitme. Çocukluğumdan beri içimde sağlam, sarsılmaz bir kale gibisin.
Biliyorum.
Tuhaf. Büyüdükçe unutacağım yerde daha çok inanmaya başladım varlığına. Ne zaman sağlamlaştı o kale? Niye kaybolup gitmedi?
Niye?
Çünkü o kalenin içinde seninle öğrendiklerim duruyor. Güven, dostluk. Sen dönüp sırtını gidersen benim içim çöker resmen. Ben sensiz bir hayat düşünemiyorum.